Merhaba arkadaşlar, bir İngilizce dersine daha hoş geldiniz. Ne var bugün sırada? Unit beş Television, yani televizyon ünitemiz, beşinci ünitemiz. Ne öğreneceğiz bu ünite kapsamında? İlk önce Types of Programs, yani program isimlerini, program türlerini öğreneceğiz. Bu ünitenin olmazsa olmaz kelimeleri. Zaten biliyorsunuz her ünitemize kelimeyle başlıyoruz. Çünkü içindeki kelimeleri bilmeden ne dil bilgisini yap- e, anlayabilmemizin imkanı var, ne de başka cümle yapılarını vesaire herhangi bir kuralı anlayabilmemizin imkanı var. O yüzden önce kelimeler. Bu ünitede neymiş önemli olan kelimelerimiz? Types of programs. Yani programların türleri, çeşitleri. Ardından symbols about programs, yani bazı programlarda e, dikkat ettiyseniz ya da bir sinemada bir filme başlarken bazı semboller veriyor bize. Onlar ne anlama geliyor ona bakacağız. Ve son olarak prefer, yani tercih cümlelerini de öğreneceğiz ve dersimizi tamamlayacağız. Bakalım sırasıyla types of programs. İlk sırada ne var? Discussion. Nedir discussion? Tartışma programları arkadaşlar. Tartışma programları. Herhangi bir konuda, önemli bir konuda uzman kişilerin çoğunlukla yer aldığı ve tartışma ortamında devam eden programlar. Discuss zaten fiil kökü olarak tartışmak demek. Neymiş discussion? Tartışma programları. Documentary, belgesel. Belgesel programlarını kastediyor. Örneğin bir hayvan belgeseli, a documentary about animals, hayvanlarla ilgili belgeseller. News dediğimiz şey nedir? Hangi program türü? Haberler. Evet, haber programı, news, haber programı. Dünyada ya da ülkede son zamanlarda gerçekleşen önemli olayların bize aktarılmasını sağlayan programlar neymiş? Haber programı, yani news. Quiz show, bilgi yarışmaları. Quiz show dediğinde bilgi yarışmaları, bilgi yarışması. Herhangi bir soru sorarak ve sorulara cevap alarak devam ediyor ve sonunda bir ödülle tamamlanan yarışmalar neymiş? Quiz show, ya bilgi yarışması. Reality show dediği gerçeklik programları arkadaşlar. Gerçeklik programını kastediyor. Nedir? Örneğin Survivor. Gerçek yaşamın içinden bize aktarılan e, programlar neyi kastediyormuş? Reality show, gerçeklik programları. Series dediğimiz şey diziler. Series, diziler, birden fazla bölümden oluşan, haftalık olarak özellikle ya da günlük olarak verilen serilere, dizilere ne diyormuşuz? Series. Sitcom dediği aslında bu da bir dizi arkadaşlar. Direkt sitcom olarak durum komedisi, e, direkt öyle yazalım. Durum komedisidir. Durum komedisi.
Belli başlı kişiler arasında geçiyor. Sitcom durum komedisi dizidir aslında. Örneğin çocuklar duymasın, böyle izlerken komik bir espri yapıldığında, bir şey söylendiğinde arkadan bir kahkaha sesi gelir. Bunlara ne diyormuşuz bu tarz dizilere? Sitcom, yani durum komedisi, komedi dizileri. Soap opera, pembe dizi. Pembe dizi. Bu da yine dizi şeklinde devam eden programlar. Daha çok aşk üzerine, e, aşkı konu alan programlar, pembe dizi. Talk show nedir? Talk konuşmak biliyorsunuz, sohbet etmek. Sohbet programları, sohbet programı, talk show, beyaz show örneğin nedir? Ünlü kişiler katılır, sohbet havasında ilerler program. Commercial, reklam. Reklamlar. Bir diziyi, bir filmi izlerken araya herhangi bir ürünün tanıtımı amacıyla konmuş program ne deniyormuş? Commercial, reklam. Sports program, adından anlaşılacağı üzere spor programı. Spor programı dedik. Cookery program, yemek programı. Cook, yemek pişirmek biliyorsunuz. Yemek programı. Ve cartoon dediği yine eğlenceli çizgilerden oluşan cartoon, çizgi film. Karikatürlerden oluşan programlar, cartoon, çizgi film dedik. Şimdi en önemli types of programs, program çeşitlerimizin isimleri bunlar. Sonra ne var dedik sırada? Symbols about programs, yani programlarla ilgili semboller. Bunlar nedir? Bakın bir daire içinde yedi ve artı dediğinde ne diyor? Suitable for seven and over. Yani suitable kelimesi neydi? Soru köklerinde çok karşımıza çıkıyor, hatırlayın. Uygun, suitable uygun. Kim için uygunmuş? Seven yani yedi yaş and over ve üzeri. Yani yedi yaş ve üzerindeki kişiler izleyebilir anlamında. Suitable for seven and over. Bu şekilde bir sembol gördüğümüzde nedir? General audience, yani genel izleyici kitlesini kasteder. Tüm yaş gruplarına uygun olan programlar e, verilecek demektir. General audience. Peki yine bir daire içinde on sekiz artı suitable for eighteen and over. on sekiz yaş ve üzeri için uygundur dedik. Suitable. on üç artı dediği zaman suitable for thirteen and over. Yani on üç yaş ve üstü için suitable uygun dedik. Daire içinde bir çizgi belirttiğinde ne ifade edecek? Negative examples, yani olumsuz örnekler içeren bir program demek ki. Negative examples dedik. Ve bu şekilde bir sembol işaret gördüğümüzde programın başında neyi kastediyor? Violence ya da horror. Violence ne demek? Şiddet içerir demek. Horror ne demek? Korku unsurları içerir demek. Bu şekilde programların başlangıcında bizlere o programın kaç yaşlar için uygun olduğunu gösteren sembollerimiz ve anlamları.
Şimdi ne var sırada arkadaşlar? Prefer çok önemli bir dil bilgisi konusu. Bakın burayı çok dikkatli dinliyoruz. Prefer dediğimiz şey ne demek? Prefer fiili tercih etmek. Şimdi her şeyden önce ben tercih ettiğim bir şeyleri söyleyeceğim, değil mi? Bunu buna tercih ederim diyeceğim. Bunu iki grupta inceleyeceğiz. İlk önce isimlerle, ardından fiillerle tercih cümlesi yapmayı öğreneceğiz. İlk önce bir isimlerle başlayalım. Her şeyden önce unutmamamız gereken birinci kuralımız arkadaşlar, prefer'lü cümleler geniş zamanın geniş zamanın cümle yapısıyla oluşturulur. Cümle yapısıyla oluşturulur. Şimdi kural bir dedik. Mutlaka neymiş? Prefer'lü cümleler geniş zamanın cümle yapısıyla oluşturulacak. Bu ne demek? Ben bir şeyi tercih ediyorsam her zaman tercih ediyorumdur. Öyleyse geniş zamanın cümle yapısını kullanacağım. Yani geniş zaman önceki ünitelerimizden biliyoruz. Sports ünitesinde özellikle gördük. Neydi? Öznem I, you, we, they'den biri olduğunda ben prefer fiilini yalın bırakacağım. Öznem he, she, it zamirlerinden biri olduğunda fiilime, prefer fiilime ne ekleyeceğim? S takısı ekleyeceğim. Geniş zamanın olumlu cümlelerde cümle yapısı bu şekildeydi. Bu kural bir, bunu unutmuyoruz. İkinci kuralımız, hemen bakalım nedir? Prefer'lü cümlelerde, birazdan örnek cümlelerle tüm bu kuralları yerine koyacağız. Tercih edilen ve edilmeyen arasına to gelir arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan örnek cümlelerimizde göreceğiz bunların ne anlama geldiğini. Tercih edilen ve edilmeyen arasına ne gelecekmiş prefer'lü cümlelerde? To kelimesi gelecek. Ve üçüncü kuralımız, unutmamamız gereken en önemli kurallardan biri. İkinci aşamada da bu kuralı inceleyeceğiz. Ne diyoruz? Tercih edilen şey bir fiilse, yani prefer dedikten sonra tercih ettiğim şey fiil olan bir şeyse, ardından gelen o fiil sonuna ne almak zorunda? Ing takısı, ing takısı alır dedik. Bu kesinlikle değişmeyecek bir kural arkadaşlar. Tercih edilen şey bir fiilse, birazdan bunun ne demek olduğunu anlayacağız hep birlikte. O fiil sonuna ne almak zorundaymış? Ing takısı, ing takısı. Şimdi sırasıyla bir bakalım örnek cümlelerimize. Önce ne dedik? İki grupta inceleyeceğiz. Önce isim olanlara bakıyoruz. Şimdi dedik ki I prefer hamburger. I prefer hamburger to pizza. Şimdi birinci kuralımıza bakalım. Ne demiştik? Prefer'lü cümleler geniş zamanın cümle yapısıyla oluşturulacak. Peki bakıyorum, I prefer. Ben tercih ederim dedim. Geniş zamanda öznem benim I olduğunda ben fiilimi nasıl bırakıyordum? Yalın halde bırakıyordum. Peki yalın halde bırakmış mıyım prefer fiilini özne I olduğu için? Evet. Peki o zaman kural bir, tamam. İkinci kuralımız ne? Tercih edilen ve edilmeyen arasına to gelir. Bakın prefer'den sonra ilk sırada benim tercih ettiğim şey var. İkinci sırada cümlenin sonunda tercih etmediğim şey var. Ve ikisinin arasına ne getirmişim? To getirmişim. Peki o zaman ikinci kurala da uymuş oldu mu? Ne dedim? I prefer hamburger to pizza. Ben hamburgeri pizzaya tercih ederim. Ne yaptım? İkisinin arasına to getirdim. İkinci kuralımıza da uydu. Peki ben burada üçüncü kuralı uygulayabiliyor muyum? Neydi üçüncü kuralım? Tercih edilen şey bir fiilse o fiil sonuna ing takısı alır. Peki benim prefer'den sonra gelen kelimem fiil mi burada? Ben hamburger yemeyi tercih ederim mi dedim yoksa hamburgeri mi? Yemek fiili var mı burada? Hayır, yok. Öyleyse şimdilik henüz benim burada üçüncü kuralımı uygulayabileceğim bir şey yok. Ne yapıyorum? Hamburgeri pizzaya tercih ederim. Bakın ilk sırada tercih ettiğim, ikinci sırada to'dan sonra tercih etmediğim. Hemen bakalım bir örnek daha. She prefers coffee to tea. O ne yapar? Kahveyi çaya tercih eder. Hemen birinci kuralıma baktım. Geniş zamanın yapısıyla oluşturulacak. Öznem she olduğunda geniş zamanda benim fiilim s takısı alıyor muydu? Evet. Burada da almış. Demek ki ilk kuralıma uyuyor cümle örneği. İlk önce tercih ettiğim şey kahve. Daha sonra tercih etmediği şey ikinci sırada. Ne dedik ikinci kuralda? İkisinin arasına, tercih edilenle edilmeyenin arasına to gelmesi gerekiyor dedik. Geldi mi? Evet. She prefers, o tercih eder. Neyi? Kahveyi çaya tercih eder. Araya to getirdik. İkinci kuralımıza da uymuş oldu. Peki üçüncü kuralı burada uygulayabiliyor muyum? Neydi? Tercih edilen şey bir fiilse fiil ing alır sonuna. Burada benim prefer dediğim tercih ettiği şey fiil mi, kahve yoksa isim mi? Kahve tabii ki isim soylu bir sözcük olduğu için henüz burada Da daha üçüncü kuralımı göremiyorum. Hemen bir örnek daha. He prefers cartoon to documentary. Ne dedim? O çizgi filmi belgesele tercih eder. Birinci kural geniş zamanın yapısıyla oluşturulacak. Ne demek? Özne he olduğunda fiilim s takısı almak zorunda dedik. Almış mı? Evet, birinci kuralım tamam. İkinci kuralım neydi? Tercih edilenle edilmeyenin arasına ilk sırada tercih ettiğim, ikinci sırada tercih etmediğim. Arasına to getireceğim demişim. Geldi mi ikisi arasına to? Evet. Üçüncü kuralım var mı? Yine yok. Ne diyor? Tercih edilen şey fiilse diyor. Ama burada prefer'den sonra tercih ettiğim şey çizgi film kelimesi fiil mi? Hayır, isim soylu bir sözcük. Henüz üçüncü kuralım yok. Bir sonraki fiilimize baktık. We prefer pop music to rock music. Ne dedim? Biz pop müziği rock müziğe tercih ederiz. Şimdi ne yapıyorum? Birinci kuralıma bakıyorum hemen. Geniş zaman yapısı. Özne we olduğunda benim fiilim yalın halde mi kalıyor? Evet, prefer fiilimi yalın halde bıraktım. İkinci kural, tercih edilenle edilmeyen arasına to gelecek. İlk sırada pop müzik tercih ettiğim. İkinci sırada rock müzik tercih etmediğim. İkisi arasına to getirmiş miyim? Evet, ikinci kuralım da tamam. Burada yine üçüncü kural var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Fiil olduğu zaman geçerli bu. Bakıyorum e, prefer'den sonra tercih ettiği şey pop müzik. Fiil mi isim mi? İsim olduğu için ne yapacağım? Bunu ben e, üçüncü kuralımı henüz daha uygulayamayacağım. Bir örnek daha yazalım. They prefer soccer to volleyball. Onlar futbolu voleybola tercih ederler. Öznemiz onlar. They öznesinde fiilim yalın halde. Birinci kuralım tamam. İlk sırada futbol tercih ettiği, ikinci sırada voleybol tercih etmediği. Arasına ne geldi? To geldi. Öyleyse ne yapmış oldum? İkinci kuralıma da uymuş oldu cümlem. Üçüncü kuralım yine burada uygulanamıyor. Çünkü tercih ederim dedikten sonraki kelime fiil değil daha. Bir ne var burada? İsim var. Soccer, futbol olduğu için üçüncü kural henüz yok. Öyleyse ne yapıyormuşuz? İsim olan şeyleri tercih ederken arkadaşlar, özellikle bakın, eğer tercih ettiğimiz şeyler isimse bir ve ikinci kurallarımı uyguluyorum. Henüz daha üçüncü kuralıma gelmiyorum. Ama şimdi birazdan örneklerimizi yenileyeceğiz. Fiil olduğu zaman tercih ettiğimiz şey ne diyeceğiz? O fiil sonuna ing almak zorunda.
Hemen ilk örneğimize bakalım. Ne dedik? Az önceki örneğimizde ne demiştik? Yine bir ve ikinci kurallarım da burada mutlaka geçerli arkadaşlar. Ekstradan bir de neyi ekleyeceğim? Üçüncü kuralıma da uyduracağım cümlelerimi. Ne diyorum? I prefer eating hamburger to pizza. Bakın ben bu defa diğer kurallarım yine var. Bakın özne I olduğu için fiilim yine yalın kaldı. I prefer dedim. İlk sırada yine tercih ettiğim, ikinci sırada tercih etmediğim. İkisinin arasında yine to var. İkinci kuralım da var. Ama ben bu defa arkadaşlar hamburgeri pizzaya tercih ederim demedim. Hamburger yemeyi pizzaya, pizza yemeye tercih ederim dedim. Öyleyse benim tercih ederim dedikten sonraki kelimem fiil mi? Evet. Ne demiştik? Tercih edilen şey bir fiilse, bakın o fiil sonuna ne almak zorunda dedik? Ing takısı, ing takısı. Üçüncü kuralımızı da burada artık görmüş olduk. Hemen bir sonraki cümlemize bakalım. She prefers drinking coffee to tea. O ne yapar dedik? Bu sefer bakın kahveyi çaya tercih eder demiyorum. Kahve içmeyi çay içmeye tercih eder. Tercih ettiği şey artık bir fiil. Öyleyse üçüncü kuralıma da uyacak bu kez. Öznem she olduğunda esas fiilim S takısı aldı. Prefers. İlk sırada tercih ettiği, ikinci sırada tercih etmediği. İkisinin arasında to geldi. İkinci kuralım da tamam. Kahve içmeyi dediğim için, burada bir fiil olduğu için bu fiil sonuna ne almak zorunda? Ing takısı. She prefers drinking coffee to tea. Yani kahve içmeyi çay içmeye tercih eder. Hemen bir sonraki örneğimiz. He prefers watching cartoons to documentary. Ne dedim? Yine az önceki örneğin fiilli olan hali. Öznem he olduğu için esas fiilim S takısı aldı. Geniş zamana uydu. Önce tercih ettiği şey çizgi film. Sonra tercih etmediği şey belgesel. İkisinin arasına to getirdim. İkinci kuralıma da uydu cümlem. Bu sefer artık çizgi filmi belgesele tercih eder demiyorum. Çizgi film izlemeyi belgesel izlemeye tercih eder. Yani bir fiil artık tercih ettiği şey. Öyleyse ne dedik üçüncü kuralda? Fiilim ne almak zorunda sonuna? Ing takısı. He prefers watching cartoons to documentary. Bir sonraki cümlemiz. We prefer Listening to pop music to rock music. Ne dedim? Biz öznemize bakıyoruz. Özne bi, e, biz olduğunda, we olduğunda fiilimiz yalın halde kalıyordu. Prefer yalın kaldı. Kural bir, tamam. İlk sırada tercih ettiğimiz şey pop müzik. İkinci sırada tercih etmediğimiz şey rock müzik. İkisinin arasına to getirdim. İkinci kuralıma da uydu. Bu kez ben pop müziği rock müziğe tercih ederiz demiyorum. Pop müzik dinlemeyi, yani listen to. Öyleyse burada benim dinlemek fiilim ne alacak sonuna? Ing alacak ki üçüncü kuralımıza da uymuş olsun. Son cümle örneğimiz they prefer, ne dedik? Playing soccer to volleyball. Bu kez ne diyorum? Onlar futbolu voleybolu tercih eder değil. Onlar futbol oynamayı voleybol oynamaya tercih eder. Yani bir fiil var. Özne they olduğunda esas fiilim yalın halde kaldı. Birinci kuralıma uydu. Önce tercih ettiği şey futbol. Sonra tercih etmediği şey voleybol. İkisi arasına to getirdim. Yani ikinci kuralıma da uydu. Bakıyorum, futbol oynamayı demiş. Yani burada bir play fiili var. Öyleyse üçüncü kurala uyması için ne yapıyorum? Oynamak fiilim ne aldı sonuna? Ing aldı. They prefer playing soccer to volleyball. Futbol oynamayı voleybol oynamaya tercih eder. Arkadaşlar, prefer cümlelerimizde ana hatlarıyla dikkat etmemiz gereken üç tane kuralımız var. Bir, geniş zamanın cümle yapısıyla oluşturuyoruz. Geniş zamanı zaten önceki ünitelerimizden bildiğimiz için olumlu olumsuz soru cümle yapısına girmiyorum. Ne yapacağız? Geniş zaman dediği için olumsuzsa geniş zamanın olumsuz yapısı. Soruysa geniş zamanın soru yapısı. Ne yapıyorum? Geniş zamana göre oluşturuyorum. İkinci kuralım, unutmamam gereken, tercih edilen ve edilmeyen şeyin arasına bakın. Hamburger ve pizza arasına to geldi. Kahve ve çay arasına to geldi. Çizgi film belgesel arasına to geldi gibi tercih edilen ve edilmeyen arasına to gelecek. Ve son olarak eğer tercih edilen şey bir fiilse, isim değil de hamburger yemek, kahve içmek, çizgi film izlemek, pop müzik dinlemek, futbol oynamak. Fiil olan bir şeyi tercih ediyorsam o fiil sonuna ne almak zorundaymış? Ing takısı almak zorunda. Bunun şöyle bir sebebi var arkadaşlar. Aklınızda kalması açısından söylüyorum bir hatırlatma olarak. İngilizce'de iki tane yalın halde fiil kesinlikle yan yana gelemiyor.
Ben peki buna nasıl engel olacağım? Şimdi prefer tercih etmek fiil soylu bir sözcük. Yemek yemek fiil soylu bir sözcük. Yine prefer tercih etmek, drink içmek, ikisi de fiil. Bakın ing getirmezsem ya, e, yan yana yalın halde fiiller gelmiş olacak. Bu kurala aykırı. Öyleyse ben bu durumda ne yapıyorum? İkinci fiilimin sonuna ing takısı getirerek fiilimsi dediğimiz şeyle biz o fiili artık isme çevirmiş oluyoruz. Yani burada eat, drink, watch, listen, play fiillerim artık benim fiil değil, isme çevirmiş oldum ben onları. Bu sayede ne oldu? İki tane yalın halde fiil yan yana gelmemiş oldu. Kuralı bozmamış olduk. İkinciler artık fiil değil, isim olmuş oldu. Prefer'lü cümlelerin fiilli olanlarında da fiilimize ing getirmemizin sebebi budur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.